Yükselen koçlara baktığımız zaman da üçüncü evindeki Uranüs eğitimler, ailevi konular, iletişimle alakalı olan bir noktayı anlatır ve buradaki Uranüs bu yöndeki gelecek reformlar, değişimleri anlatır. Aile içerisindeki iletişim değişebilir, oradaki eğitim sektörü değişebilir, diploma almak istiyorsundur ya da mesela bu dönemler üçüncü evden geçen insanlar da sık sık eğitim alırlar. Sık sık. Yani atıyorum astroloji eğitimi alır, oradan gider anka kuşu eğitimine girer, oradan gider koçluk eğitimi alır, oradan gider işte İngilizce öğreneyim der. Ama bunlar üniversite seviyesinin biraz daha altındaki eğitimler, sertifikasyonlar gibi ya da profesyonel gelişim için alınan eğitimler gibi düşünebilirsiniz. Ve buradaki aile yapısındaki değişiklikler, yenilikler biraz şaşırtabilir. İşte anne baba orada ayrılabilir ya da ailevi konularda bir değişiklik gelebilir. İşte erkek kardeş, kız kardeş falan varsa bunların sorunları gündeme gelebilir. Ayrılabilir, taşınabilir, yer değiştirebilir, onların dertleriyle uğraşabiliriz. Böyle bir etkileşim durumu söz konusu olacak. Bireysel hayatlarınızda ise özellikle Venüs'le de beraber orada bir şans getirebilir. İlk adımlarda değişiklik, yenilik açısından da sevgili yükselen koçları bu yönde etkileyeceğe benziyor. Yükselen boğalara bakarsak finans evinde gerçekleşecek olan bu Uranüs e, ciddi anlamda değişiklikleri anlatıyor olacak aslına bakarsanız. Parayı kazanma şeklinde bir yenilenme, farklılaşma, yeni bir döngüye geçme sürecini getirecektir. Finansal açıdan değişiklikler, para kazanmak, iş bulmak, işle ilgili yeni fikirlerle alakalı son derecede yedi yıla yayılan şeyler gelecek. Yani genelde yükselen boğalar diyecek ki ben bu işimde hep kalırım, devlette çalışıyorum, ben özele geçmem eh, falan derken beşinci yılında diyecek ki ben geçiyorum arkadaş. Ya da özeldeyim, ben kendi işimi yapıyorum, ortak hayatta olmam. Hop bir anda ortak olacak. Diyecek ki ben börek yemeyi seviyorum ama börekçi açmam diyecek. Hop dördüncü yıl börekçi açacak. Yani anlatabiliyor muyum? Sistemin değişmesi, para kazanmanın değişimi ve yenilenmesi var. Eğer yükselen boğa burcu birini görürsem ha, finans sektörüyle ilgili hayatının değiştiğini söyleyebilirim. Yükselen ikizlere bakarsak, yükselen ikizler bu durumda karakterini değiştiriyor, bakış açısını değiştiriyor. Birinci ev bizim yetilerimiz, yeteneklerimiz ve dünya ile kurduğumuz ilişkiyi de anlatıyor aslında. Bu yüzden de yükselen burcunuzdaki gerçekleşen Uranüs etkileşim geçişi sizin hayatınızda hem kariyerinizle ilgili, hem evliliklerle ilgili, hem de yaşamla ilgili büyük değişiklikleri sunabilir. Karakter değişir, saçınızın stili değişir, saçınızın rengi değişir. İşte sarışın olmak istersiniz, kızıla boyatırsınız. Giyinmeniz mesela dikkat çekici giyinmek isteyebilirsiniz. Daha fazla ilgi isteyebilirsiniz. Ya da daha sıra dışı davranabilirsiniz. İşte ne bileyim e, motorcular grubuna katılabilirsiniz bir anda. Sonra hippie olmayı tercih edebilirsiniz. Sonra çok elit takılabilirsiniz. Sonra aman kime ne falan e, terlik, şort, e, pijama işte neyse yani P T T mi diyorlardı. Ona geçebilirsiniz. Böyle bir değişikliklerin olacağı. Yine kendinize büyük yenilikler, fikirler katabileceğiniz bir dönem oluyor olacak.
Yükselen yengeçlere bakarsak eğer, yükselen yengeçlerin bu dönemde on ikinci evindeki bu Uranüs bir kere duygusal dünyanın değişimi, yenilenmesi, farklılaşması ile ilgili önemli etkileşimler sunuyor. Yani farkındalıklar, yenilikler, yeni bir döngüye geçiş, yeni başlangıçlar, bunlarla alakalı böyle hareketli bir dönem var yükselen yengeçler için. Bilinçaltı ile ilgili konular, düşmanlar, düşmanlarla alakalı konular. Bence bunlara böyle ekstra dikkat etmek gerekiyor. Yükselen yengeçler gizli düşmanlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da sebebi bilinemeyen, anlayamadığınız, böyle bir ufaktan siz böyle huzursuz edebilecek e, deneyimler gelebilir. Bu mahkemeler, hastaneler, karakollar, bunlarla da ilgili bir evdir. Burayla da ilgili böyle ufak tefek e, işte gündeminiz olabilir. Yazışmalar, çizişmeler. Bu yüzden sosyal medyada yazıp çizdiklerinizi belki dikkat edebilirsiniz. Ya da birine işte hakaret var bir şey yazmamaya çalışın falan. Ne bileyim yani hani bu tarz şeylere dikkat etmek lazım. Ben on ikinci evdeki Uranüs'ü ilham olarak da görüyorum. İlham olmak, yani bir şeyi çözüme ulaştırmak, görünmeyen yaraları görmek, gölge tarafı fark etmekle de ilgilidir. O yüzden bu alanı bu yönde de kullanıp geliştirebilirsiniz. Uzun yıllar boyunca, yani yedi yıl boyunca bu gündemi konuşuyor olacaksınız. Yükselen aslanlara bakarsak sosyal çevrede bir yenilenme var. Yeni bir ortama geçmek, yeni insanlarla arkadaşlık yaşamak, yeni insanların hayatınızda olması, hiç arkadaşlık kurmam dediğiniz insanlarla dostluk yaşamanız, var olan dostların reforme olması, yenilenmesi ve tekrardan değişimi. Özellikle iyicil açılar varsa haritanızda kesinlikle sağlıklı, güzel ilişkiler yaşamak. Mesela Venüs on birinci evinizdeyse, oradaki yerleşimdeyse ya da Güneş mesela çok ünlü, tanınan bir başarılı insanlarla arkadaş olmak, sosyal çevrenin değişmesi, sosyal statünün değişmesiyle alakalı gelebilecek destekler, yardımlar, işini gücünü büyütme gibi temaları yükselen aslanlar deneyimleyebilir. O yüzden yükselen aslanların bu önümüzdeki altı yedi yıllık dönencede ya ben aslında sosyal çevreye açık olayım, bana bir şey katabilecek biri varsa katsın, ben de deneyimleyeyim demesi ve orayı araştırması, onun üzerine biraz gitmesi ve deneyim yaşaması gerekmekte. Yükselen başaklara bakarsak, bence yükselen başaklar biraz buradaki şey, geçen günlerde de bir seansımda da denk geldi. Hekim birine de seans yapıyordum ve dedim ki yani dermatologtu. Sen dedim değiştiriyorsun yani, yani devletten falan bir yerden çıkıyorsun ve kendi kliniğini açıyorsun, öyle gözüküyor dedi. Ve dedi ki Temmuz'da zaten on altısından sonra düşünüyorum, istiyorum yani hedefim bu. Ve sekiz Temmuz'da bu geçiş gerçekleşiyor, düşünün. Yani haritasına gelir gelmez aslında bu değişimi sağlıyor. Herkes de bu böyle olacak demek değil. Haritanıza dediğim gibi bireysel anlamda bir bakmak lazım. Baktıktan sonra bunu görüyoruz. Yani gerçekten böyle bir şey var mı yok mu? Sizin o haritanızın potansiyeline göre gidebiliyor. Bu noktada Uranüs kariyer evinize geldiği zaman kariyerle ilgili bir reform, bir değişiklik, yeni bir başlangıç temasını görürüz ve biz burada da bunları görüyor olacağız. Yükselen Başak kısaca Yenilik, iş hayatınızda yenilenme, değişim, yeni bir döngüye geçmek gibi temalarla karşı karşıya kalacaksınız. Kesinlikle iş hayatınızda manifestlemeye çalışın, bereket meditasyonları yapın, dualarınızı edin, niyetinizi koyun ya da iş kurmak istiyorsanız kurmaya çalışabilirsiniz. Bunlar da faydalı olur. Yükselen terazilere bakarsak sosyal çevrenin değişimiyle beraber aslında yurt dışı, akademik kariyerler, üniversiteler, yenilenme, yeni bir döngüye geçme temaları, seyahatler, vize işlemleri, yer değiştirme, ülke değişikliği. Diyelim siz Türksünüz, Almanya'da yaşıyorsunuz ve Almanya'yı değiştirmek istiyorsunuz, yer değiştirmek istiyorsunuz. Bununla ilgili konular gündeme gelebilir ya da başka bir ülkeye taşınma gelebilir. Eğitim olabilir, diploma ile ilgili konular gündeme gelebilir. Diploma ile alakalı şeyler gündeme gelebilir. Bunlarla alakalı böyle bir şey var. Eğitime başlamak, sıra dışı eğitimler. Ya uzun zamandır ben doktora yapmak istiyordum, yapamamıştım ama şimdi yapmak istiyorum, yapayım gibi durumlar da yine e, sizleri etkiliyor olacak, hayatınıza geliyor olacak sevgili yükselen teraziler. Bence bu konuyu kesinlikle kullanın. Eğitimleri, kariyerinizi bu yönde de olumlu etkileyecek sertifikasyonlarınızı, diplomalarınızı almakta fayda var. Tabii yine haritanızın tamamına bakmadan bunlar e, şu anda nereye etki edeceğini konuşuyoruz. Bunlarla ilgili aşağı yukarı olumlu mu olumsuz mu sonucu orada e, bireysel haritanızı görmek lazım ama yine de bu konularda manifestlemelere de kesinlikle devam etmenizi tavsiye ederiz. Yükselen akreplere bakarsak, yükselen akreplerin de hayatında finansal konuda değişiklikleri, yenilikleri getirebilir. Özellikle maddiyatla ilgili konularla alakalı değişiklikler söz konusu olacaktır. Hayatınızda finans, para, parayla ilgili değişiklikler, yenilikler olabilir. Tutulmalarında bazı etkileşimleri var. Bununla beraber korkmayın ama sekizinci ev biraz böyle miraslar evidir. yedi yılda çok uzun bir süre. Bazen e, vefatlar olabiliyor, miraslar gelebiliyor ya da beklenmedik paralar, primler de gelebiliyor. Hani kötücül olarak düşünmeyin illa. E, finansal anlamda destekler gelebiliyor, borçların ödenmesiyle ilgili konular olabiliyor. Ekstra ödemeler gelip gidebiliyor, yatırımlar çıkabiliyor, krediler, borçlanmalar, bunlarla ilgili gündemler oluşabiliyor. İşte olmadık yerden para kazanabiliyorsunuz, ekstra primler alabiliyorsunuz. Böyle ekstradan şansların, fırsatların olduğu bu dönem. Benim eğer yükselenim akrep olsaydı kesinlikle bereket üzerine çalışmaya çalışırdım. Hem bilinçaltı düzeyde hem de beynimde bakardım, yani bereketle ilgili bir direncim var mı yok mu? Ona göre meditasyonları belki burada yapmak ve bunların üzerine çalışmak da benim hayatımda değişiklik ve yenilik katabilirdi Uranüs'e bağlı olarak. Ama önümüzdeki yedi yıl boyunca yükselen akreplerin Uranüs'le ilgili yoğun etkileşimleri söz konusu olacak diyebiliriz, bilginiz olsun. Yükselen yaylara bakarsak, Yükselen yayların hayatında ise evlilikler, ortaklıklar, beraberlikler, bunlarla ilgili konularda bir değişim, bir yenilik var ve buradaki etkileşim aslına bakarsanız çok hareketli, yenilikçi, değişimlere açık olan bir süreçte gidiyor olacak. Bu yüzden de buradaki enerjiyi iyi kullanmak lazım. Bir hikaye var böyle, hani Uranüs geldi, Uranüs'le beraber geliyor. Uranüs'le beraber geldiği için de hani acaba sonra Uranüs etkisi geçince gider mi gibi bir etkileşim söz konusu ama bu bir yargı ya da bir korku olabilir. Bu korkuya çok girmeyin. Yani evlilikler evinize gelecek olan Uranüs zaten gelir gelmez Venüs'le beraber kol kola girerek geliyor. Bu da yükselen yaylar için aslında evlenmek, işte düğün yapmak, ani evlilik kararları vermek, hiç evlenmeyecek yayın bir anda ben evleniyorum demesi. Yani bu arada yayın hakkından ikizler gelir. Yay burcu biri varsa hemen ikizlerle baş göz edin. Uranüs ikizler burada yenilik getirecektir. Güçlenme getirecektir. Yani evlilikle ilgili konuları gündeme getirecektir. Ortaklaşa şeyler gelebilir. Yalnız bu evlilik böyle Uranüsyen, sıra dışı, beklenmedik, pek böyle kitaba uygun olmayan, e, kitap dışı evlilikler olabilir. Veya hiç beklenmedik, yani o karakterden hiç evlenmeyi beklemezsiniz. Bir anda evlenebilirsiniz gibi. Anlatabiliyor muyum? Hani bu noktalar. Ve değişimler, yani o buradaki büyük değişimler, yenilenmeler bu fazlasıyla yükselen yay burcunun bence teması olacak Temmuz'da. Yükselen oğlaklara bakarsak e, altıncı evinizde gündelik hayat, sağlık, sağlıkla ilgili konuları biraz anlatmaya başlıyor. Bu noktada sağlıkla ilgili şeyler, gündelik hayattaki standartların değişmesi, yenilenmesi, farklı bir döngüye geçmek, yenilikçilik var aslında. Mesela aniden evcil hayvan almak isteyebilirsiniz. Daha sağlıklı bir diyete başlayabilirsiniz. Sağlıksızsanız sağlıklı olmayı seçebilirsiniz ya da çok sağlıklı besleniyorsunuz ama kim takar diyebilirsiniz. Spor çok yapıyorsanız bir anda aman boş ver diyebilirsiniz veya kilolusunuzdur, yaşam standardınız ne bileyim işte kilo spor yapmaya uygun değildir, bir anda sportif bir yaşam tarzına geçebilirsiniz. Gece uyurum ben, gündüz uyumam diyen insanlar gece uy- uy- uyanık kalıp gündüz uyumaya başlar. Gündüz uyanık olanlar da gece uyumaya başlar falan. Hani böyle bir şey var. E, gecenin gündüze, gündüzün geceye dönmesi, yaşam stilinin, standardının değişmesi ve yenilenmesi, gündelik hayatınızı etkileyecek, değiştirecek etkenlerle karşılaşmak var. Burada çok kötücül bir açı varsa, sert bir açı varsa bunlar biraz böyle kazalar, ufak tefek aksilikler, sağlık sorunları, stres, anksiyete ile ilgili yorumlanabilir. Her zaman böyle olmak zorunda değil. Bu sadece bir etki gibi düşünebilirsiniz. Gündelik hayatınıza güzel sürprizleri de getirebilir. Zaten Venüs'le beraber kol kola, o yüzden böyle. Yine Uranüs'ün ve Venüs'ün Kol kola hoş geldin deyişinden etkilenecek aşk açısından Kova burcu var bence. Çünkü Kova burçlarında beşinci evinde gerçekleşiyor. Aniden gelebilecek ilişkiler, aşk hayatıyla ilgili hareketli dönemler, özellikle flörtler. Kova burcunda da hiç beklenmedik böyle flört, ilişki, eş değiştirme, sevgili, çocuk sahibi olma, hayattan keyif alma, hobiler, yeni hobiler elde etme ya da bu yedi yıllık dönencede bol bol bu ilişkilerle ilgili değişiklikler ve yenilikleri de anlatıyor olacak. Yükselen balıklara bakarsak aslına bakarsanız burada yer değişikliği, bu benim başıma geldi <laughs> ben size söyleyeyim. Sık sık ev değiştirmek, yer değiştirmek, kirada da oturuyorsanız, satın da alıyor olsanız, ev almak, yatırım yapmak, oturmak, taşınmak, arsa aldım, taşındım, aldım, sattım, verdim, evi değiştirdim, koltuğu değiştirdim. Devamlı böyle bir değişim. İşin değişmesi, kariyerin değişmesi, lokasyonun değişmesiyle ilgili yoğun bir etkide yine yükselen balık burçlarını etkiliyor olabilecek. Ev aldırtır, arsa aldırtır, ev al, mal, mülk aldırtabilir. Süper böyle hani böyle beklenmedik düşeş şeyler gelebilir aniden. Uranüs çünkü zaten özelliği aniden olması, beklenmedik olması ya. Buradaki etkileşim de beklenmedik bir şekilde alınacak olan kararlar olabilir. Mesela öğretmensindir. Ya dersin ki ya ne maaşım var da ev alacağım. Bir anda bir şey çıkar, ev aldırtır. Fırsat gelir. Veya hiç ev almayı düşünmüyorsundur. Bir anda gelir. Evini satmak istiyorsundur. Satabilirsin bu dönem içerisinde. Son derece de etkin ve güçlü bir dönem. Toparlayacak olursak Uranüs hakikaten yoğun bir etkileşim yaşatıyor. Bu videolarımızda hep size tek tek Uranüs'ü, Plüton'u, Jüpiter'i anlatıyoruz. Önümüzdeki videolarda hepsinin kombine aslında neler getirebileceğiyle de ilgili bazı bölümler çekiyor olacağız sizlerle. Çünkü haritalara bakmak lazım. Biz şu anda konuyu Uranüs elinden aldık. Uranüs'ten baktık. Uranüs'ün geçişini anlattık. Oradaki olumlu, olumsuz açılar, haritamızdaki bireysel noktalar tamamen hayatımızı buna göre etkileyebiliyor. Buna göre deneyimlettirebiliyor. Ee, hiçbir e, astrolojik yorum e, bu kadar aslında genel yapılmaması lazım. Bireysel olarak haritanıza bakarak konuşmak lazım. O yüzden kendinizi hemen böyle e, iyicil taraflarını alın, ben hep öyle diyorum. Kötücül taraflarına da dikkat gibi kulağınızı küpe edebilirsiniz. Enerjinizi yüksek tuttuğunuz sürece her zaman daha olumlu şanslarla da karşı karşıya kalırsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yaptığımız son analizler sonucunda da videoyu çok fazla iz-, izleyen insan var ama abone sayıları çok az. Abone olmadan izleyenler yaklaşık yüzde seksen. Yani abone olmayanların da bu yüzde seksenlik diliminde abone olmaya davet ediyoruz. Likelamanızı davet ediyoruz ki kontentlerimizde hanginiz, hangisini daha çok beğendiğinizi anlayabilelim. Çünkü izlenmeler bize bir veri vermiyor ama takip, yani videodan gelen takipler veya like'lar bizlere bir sürü veri veriyor. Bu yüzden takip ediyorsanız likelayın. Zaten aboneyseniz başka bir şey yorum yazabilirsiniz. Ama yeni geldiyseniz de lütfen takip edin ve likelayın. Böylelikle biz de bu analizleri kullanabiliriz. Özellikle bildirimleri de açın ki düzenli olarak girdiğimiz yayınları ve canlı yayınları da takip edebilirsiniz. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.